Maşallah. Bugün de Batman'a sadece seçim mitingimizi yapmaya gelmedik. Bugün aynı zamanda sizlerle bir vicdan muhasebesi yapalım dedik. Batman'la dertleşelim. Şöyle bir hafızamızı tazeleyelim istedik. Batmanlı kardeşlerimizle ahdimizi, kavlimizi yenileyelim dedik. Çünkü biz Batmanlıyla hem yol arkadaşıyız, hem kader ortağıyız, hem de kalu beladan beri kardeşiz. Batman'a ne zaman geldim biliyor musunuz? Daha yirmi beş yaşında bir gençken o zamanki partimin gençlik kolları başkanı olarak geldim. Ve o gelişimde de kadınların meydanda nasıl heyecan dolu olduğunu gördüm. Batman'ın kadınları evelallah birilerini sandığa gömer. Gömer mi? Öyleyse durmak yok. Aynen. Bizler Selahaddin Eyyubi'nin, Alparslan'ın, Fatih'in, Yavuz'un, Kanuni'nin torunlarıyız. Hiçbir hesap bu hakikati değiştiremez. Hiç kimse bizim aramıza giremez, aramızı açamaz. Kimse bizim gönüllerimizin arasına duvarlar öremez. Ne gece yarısı Kürt-Alevi videosu yayınlayan fitne tüccarları, ne sokaklarımızı karıştırmaya çalışan kirli ellerin oyunları, ne milli iradeye parmak sallayan batılı dergilerin kapakları, ne Kandil'deki terör baronlarının alçak tehditleri, ne de azgın azınlığın giderek artan nobranlıkları. Evet, bunların hiçbiri bizi yıldıramaz, korkutamaz, sindiremez. Ebedi ve ezeli kardeşliğimizi asla ve asla bozamaz. Kürt'le Zaza'yı, Arap'la Türk'ü, Alevi ile Sünni'yi kimse bölemez, ayıramaz, birbirine düşüremez. Biz işte bunun için tam yirmi bir yıldır ne diyoruz? Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Kardeşlerim, biz bu topraklarda bin yıldır iç içe, omuz omuza yaşadık. Gerektiğinde ezanımızı, bayrağımızı, istiklal ve istikbalimizi korumak için yan yana mücadele ettik. Çanakkale şehitliklerinde koyun koyuna yatanlar bizim atalarımızdır. Milli mücadelede bu toprakları işgalcilere dar edenler bizim ecdadımızdır. Cumhuriyeti bir umut olarak kuranlar, yeşertenler bizim dedelerimizdir. Tek parti C H P'si döneminde gadre uğrayanlar, zulmedilenler, hakları ve hukukları yok sayılanlar da yine bizim büyüklerimizdir. Aynı şekilde merhum Menderes de ilk defa kendini insan yerine konmuş hissedenler de, rahmetli Özal'la yeniden umutlananlar, ümitlerini diriltenler, merhum Erbakan hocamızla yol yürüyenler de bizleriz, hepimiziz. Acısıyla, tatlısıyla, yanlışıyla, doğrusuyla, eksiği fazlasıyla asırlara sari bu hikayeyi biz sizinle beraber yazdık.